Benim hayatım aklınızın alamayacağı kadar karışık. Bunun suçlusu kim dersiniz? Ben neden bu kargaşanın içinde yaşıyorum? Bir bilgisi olan var mı? Belli ki benim sınavım çok ağır geçiyor. Ama bu sınavı geçsem bile seni kaybetmiş olacağım. Nedenini pek fazla bilmiyorum. Fakat seni kaybedeceğimi çok iyi biliyorum. Çünkü sen sevgiyle ayrılığı bir sanıyorsun. Gitmek senin için alışkanlık haline gelmiş. Alışkanlığının verdiği rahatlık seni kuşatmış. Sen sevmenin ne demek olduğunu asla anlamayacaksın. Ben de sana sevgi beslemenin gerekmediğini anlayacağım. Sonucu her ne olursa olsun bir gün her şeyi bırakıp gideceğim. Bu karmaşık olan hayatımı bırakmam gerektiğini çok geç anladım. Ben kendimle savaş halindeyken senin gülmen zoruma gidiyor. Fakat bildiğim, bildiğim tek şey bu kargaşanın içinden tek çıkacağım. Savaşım kendimle, seninle değil. Her geçen gün güçlendiğimi içimde hissediyorum. O kadar değiştim ki görsem bile tanıyamazsın. Yolun sonuna geldiğimde zafer bayrağını bizzat ben çekeceğim. Hayatımın iplerini koparan sen, zamanı geldiğinde birleştirmeye çalışacaksın. Ama unutma ki her düğüm atışında benden fazla acı çekeceksin.